Bu ne porno, pardon. Ya Jagerman videosu var.
Make Twitch Great Again.
Jagerman videosu var. Burada kesin varımdır. Ya Jager var ya, kesin koymuştur beni Jager. Kesin.
One apps.
Abi bu ne? Bu nasıl bir
Çıkabilir. Allah belanı versin.
Deli amına koyayım.
At girdi içeri. Allah belamı versin bu sefer at.
Kesin var
Yemin ediyorum at.
Bu arada harbi 30 yaşında adamın yaptığı hareketlere bak. Evde atla geziyor ya. İşte bu. Helal. Kaç saniye kalmışım? 46'dan başlamış. 48, 49, 50, 51. Kafi bence.
Yok, hareketi izle.
Bence kafi yani.
20 ağacı diyorum.
<laughs> Ya niye böyle ya? Ya oğlum havalı bir şeyler koysaydık oraya ya.
Şeyler var aslında. Pirzolası attım 12. Senin ananı
Arkaya yatıyor mu? Yatıyor. Hadi ben gittim. Kim çok yatıyormuş.
Oha.
Ya şapkın. 120.
Vurursun lan. Allah kahretsin. Aha aha Allah.
Evet evet evet. Bu da oyunu en iyi denimli.
Astro Kemal kola yaklaşıp Astro koldan çık de koldan çıkıyor.
Astro koldan çık.
Salak amına koy. Her şeye de inanıyor ya.
Gel lan.
Binme, binme, binme. Gel. Atın arkasına geç. Şuraya. F'ye bas.
Lan bunun klibini alın. Sonra bir de maçtan sonraki kliple editçiler şey yapar. Okay. Bugün e-sporcu tokatlıyoruz. Ben oyun yapıyorum abi. Ben oyun yapıyorum. Muça katafi koto şatata. Atiko marakara. Ben burada yokum. Ben burada yokum.
Yapma. Yapma. Duvar niye korumuyor?
Benim arkamdaki adamlar ne yapıyor acaba? Ekmek almaya mı çıktınız oraya siz longa? Nereye çıktınız?
Abi kadın doğru söylüyor.
Abi kadın doğru söylüyor.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3.
Birader anı öyle bir andır ki söyleyecek hiçbir sözün kalmaz.
Bir tane de site var. 3 tane A var.
O hanım siyah bir şey aldım.
Ne yapıyorsun lan? Ona bıçak atmış,
Ne bileyim oğlum, atom bombası atmış. Ne bileyim.
Bu kolundan boğazıma sarıl bak, sarıl boğazıma. Hani böyle boğma var ya, sıkıyor böyle ya, bir baktım hayaları burada.
Okay,
Bu ara hemen yatağı istiyor baby. Yani I'm sorry, belli tipinden yani. Boring falan, içki miçki. Ama güzel kız ha. Bana ayarlasana. De bana ayarlasana. Ha?
That's pretty cool.
Yapma, banlanırız.
Döverim seni.
Dede hayır.
Gerçekten ya.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Karı istiyor, hemen istiyor, erkeği istiyor çünkü.
So I go to like
Rave parties, house parties, festivals, bu karı kesin sikik.
Ağırlık. Biraz zayıfız ama bu kadar. Bu ne oğlum?
Evladım, benim de bir tane krallık vardı.
Keşke bir silah alsaydım. Ben silah almaya gidiyorum. Dıt dırıt,
Nereye uçuruyor? E bitti. Birader anı. Ya oğlum bizimkiler niye Fortnite'da <laughs> Avengers oldular ya? Bizimkiler niye Fortnite'da Avengers oldular? Allah aşkına bana bir mantıklı açıklama yap. Ya niye
Devam.
Komutanım ben de diyorum bu gavur neden ölmüyorum ya sen kafasına bak. Şuna bir vursana ya, bir tıklasana şunu. Allah Muammer aşkına ya. Ananı.
Kumandanım adamı niye mındar etti?
Amına koyayım, kafaya tıkla dedim, mındar oldu adam. Bir dakika.
Elin lan, elin lan.
Ben bunu halledeceğim, tamam.
İşte konuşuyorum ya bir de.
Oğlum bir ETS.
Baskın yememek için ki az önce duydular.
Ananı avradını. Oğlum bir ETS ya, bir ETS ya. Bir Allah aşkına bir ben bir Kemal'i arayayım. Orospu benim bak benim direksiyon Kemal'de hala. Ben o orospudan almasını bilmem mi şimdi o direksiyonu. Yeter be. Yeter be. Allah Allah. Ben de istiyorum ya. Kim meşgul lan? Nasıl meşgul? Nasıl meşgul?
Sinyal sesi şimdi geldi. Kemal. Alo. Alo. Ha, sinyal mesaj. Kemal, beni bir arasana ya. Şu şey bitince beni arasana. Görüşürüz. Tamam, ben bunu ilk defa kullandım da şimdi. Başka sana bir şey var mı? Yok. Tamam. Dönür bana ya. Döner bana.
Abi iyi misin abi?
Hadi bakalım. Tamam, elleme.
Paralı mı o? Kaç para gitti lan? Kaç para gitti orada sinyal? İlk sesli mesaja 300 TL mi kesiyorlar? Geri alamıyoruz mu o mesajı? Geri alamıyoruz mu o mesajı? Yapmayacağım ben. Yollamayacağım mesaj. Yollamayacağım mesaj. Of ya, of ya.
Nasıl yani? Ne demek yani bu? Nasıl? Ne demek bu ya?
Bu ne abi?
Like you cut G.
Oha be.
Nereden geliyor?
Oynadığın kolu gösterir misin rica etsem? Ya yarışın ortasında. Devam.
Aa bu ne lan?
Of. Çok iyiydi ya.
Adam.
Hangi oyun lan o?
Oğlum adam beyit bırakmış amına koyayım.
Gel buraya. Pingim benim bayağı düştü. Konsol aç. E tuşuna bas. ESC'nin altına bas.
Bastım.
Açıldı mı konsol?
Evet.
Oraya demos yaz. Pingini bir düzeltelim.
Ya oğlum Samet ortağımı niye kandırdınız ya? Samet ortağım durduk yere kandırılmış yine bak.
Buradan başa dönüyorum. Bu taraftan. Ne oluyor burada?
Aga bunda büyük ihtimal Jrokez'le ben kapışırız amına koyayım.
Ya siktir git, sen nereden kapışıyorsun ya?
Oğuzhan'a yaklaş. Dile benden ne dilersin.
Hackerman.
Ben bayağı iyiyim bu arada bunda.
He's the most
Yok mu tekrar? Oğlum çok iyiyim ben. Neydi? Fast Fingers mıydı? Fast Fingers. Yazarım ki baba. Yazarım, İngilizce bir de yapalım ha. İngilizce.